Tamam koyun ya ben getir. Evet arkadaşlar, önce bu yaptığımız dut pekmezi ağaçtan sirkelendikten sonra dutun içindeki ağaçlar pisliği, çöpü temizleniyor. Daha sonra leğene konuluyor. Leğene 3 kova su koyduk biz. Şimdi bu iyice kaynayacak. Kaynadıktan sonra soğumaya bırakılacak. Ondan sonra yarın tekrar ateş yakılıp kaynatılacak.
Evet, yaklaşık 2 saattir kaynıyor. Şimdi altındaki ateş söndükten sonra o şekilde bırakacağız sabaha kadar. Öyle kalacak. Ondan sonra sabah süzülecek. Daha sonra süzüldükten sonra bir daha kaynatılacak. Evet. Yaklaşık 4 saat sürdü kaynaması. Şimdi bundan sonra sabaha kadar böyle soğumasını bekleyeceğiz. Sabah tekrar süzme işlemine devam edeceğiz.
Azıcık su çalkala istersen. Biraz daha böyle azıcık. Neyse koy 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 koy, koy. Çok da sulamasın, çok kaynıyor ya gibi. Ciğerleri gitti ciğer.
Bizim motor da
Şey Murat, yapma. <laughs> Canım ciğer.
Dutlar akşam kaynatıldıktan sonra bu şekilde leğenlere aktarılıp ondan sonra başka bir leğende böyle süzülüp suyu alınıyor, şerbeti. Ondan sonra o şerbeti diğer kazana aktarılıp bu şekilde kaynatılıyor.
Bu da posası. Kemal Yedi posayın içine bal katarak lokum yapıyorlar. Bunu kullanıyorlar, atmıyorlar yani. Şimdi ne yapıyorsunuz böyle?
Böyle gidelim.
Üzerindeki o köpüğü sonra
Köpüğünü alıyoruz. Sonra da şimdi ondan sonra da kaynıyor bir saat daha. Ondan sonra da pekmez oluyor ciğerim.
soğumaya bırakacaksınız tabii ki.
Tabii he, indiririz. Kaynıyor. Pekmez olunca zaten belli oluyor. Ondan sonra indiririz legenle. Soğuyor.
Şimdi bu katılaşacak bu şeyi.
Evet.
Bu su katılaşacak.
Hı hı.
Katılaşıncaya kadar şey yapacaksınız, kaynatacaksınız.
Kaynatacağız tabii. Bir pekmez o. Yani o sene o Doğan'ın hanımı geldi buraya.
He, şey mi geldi? Özge mi geldi?
Az önce ağzına kadar doluydu. 1-1,5 saat önce. Şimdi 3'te 1 kaldı. Neredeyse. Evet, ocağın üzerinden aldık şimdi. Getirdik buraya. Burada soğuyacak. Gördüğünüz gibi tencere ağzına kadar doluydu, hizası belli. Şimdi neredeyse 3'te 1'den biraz kalmış içinde. Sabah saat 8'den beridir uğraş. Saat kaç şu anda?
Bilmem.
8'den beri.
4-5 saattir şu anda uğraşıyorlar yani. Daha bir de soğuyacak, ondan sonra bir daha tencereye konulacak. Daha bayağı işleri var yani.
Yavaş gidelim. Geniş dökmeyelim. Naylon, naylon ha.
Anne.
Yavaş.
Ha. Yeter. Koyarım yenge. Ne diyorsun?
Sen biliyorsun Serdi sonu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koskocaman leğenden sadece kaç kilo, tabi böyle ağır gelir. 10 kilo falan çıktı. Soğuduktan sonra kavanozlara konulacak işte. Bayağı emek isteyen bir şey. İki gündür uğraşıyorlar. Ama gördüğünüz gibi sadece 10 kiloluk pekmez için.